Üst katlı ahşap evin her katı ayrı alem. Üst kat elinde tesbih ağlıyor büyük annem. Orta kat mouse oynayan annem ve aşıkları. Alt kat kız kardeşimin tamtamda çığlıkları. Bir kurtlu peynir gibi ortasından kestiğim, buyurun ve maktağından seyredin işte evim. Bu ne hazin ağaçtır, bütün ufkumu tutmuş, kökü iffet, dalları taklit, meyvesi fuhuş. Rahminde cemiyetin ben doğum sancısıyım, mukaddes emanetin dönmez davacısıyım. Zamanı kokutanlar mürteci diyor bana, yükseldik sanıyorlar alçaldıkça tabana. Zaman korkunç daire, ilk ve son nokta nerede? Bazı geriden gelen 100.000 devir ileride. Yeter senden çektiğim, ey tersi dönmüş ahmak, bir saman kağıdından bütün iş kopya almak. Ve sonra kelimeler kutlu, mutlu, ulusal, mavalları bastırdı devrim isimli masal. Yeni çirkine mahkum, eskisi güzellerin, Allah kuluna hakim kulları heykellerin. Buluştururlar bizi elbet bir gün hesapta. Lafını çok dinledik şimdi iş inkılapta. Bekleyin, görecektir duranlar yürüyeni. Sabredin, gelecektir solmaz pürsümez yeni. Karayel, bir kıvılcım, simsiyah oldu ocak. Gün doğmakta, anneler ne zaman doğuracak? Muhterem Hilal TV izleyicileri, Cenab-ı Hakk'a hamdolsun bir hafta sonra tekrar bizleri buraya kendi lütfuyla topladı. İnşallah bugün 2 saatlik süre içerisinde hepimizin yüreğini yakan farklı bir konuyu konuşacağız. Farklı bir konu, evlatlarımızı, ciğerimizi, acımızı ve kendimizden bir parça geleceğimizi konuşacağız. Muhterem hocam hoş geldiniz.
Sefa bulduk efendim.
İstanbul'un dağdalı havasında, trafiğinde, bugün de biraz aslında sizleri biliyorum, kendi programlarınıza hiç geç başlamazsınız ama bugün bizden kaynaklandı zannediyorum.
Eyvallah.
Birkaç dakika gecikmeyle başladık. Muhterem hocam müsaade ederseniz bu konuyla ilgili olarak ben Tahrim Suresi 6. ve 7. ayeti okumak istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nasu vel hicare aleyha melaiketun gilâdun şidâdun la ya'sunallaha ma emarahum ve yef'alûne ma yu'merun. Ya eyyühellezine keferu la ta'tezirul yevm innema tüzzevne ma kuntum ta'melun. Sadakallahul azim. Hocam buyurun.
Evet. Buyurdu ayetler. Onlar buyurunca zaten sözün şahı konuştu. Sözün şahı konuşunca bize dinlemek düştü. Ne konuştu Rabbimiz? Ey iman edenler! Ey iman ettiğini iddia edenler! İddianızı Allah huzurunda ispat etmek istiyorsanız, kendinizi ve ehlinizi, bakmakla yükümlü olduklarınızı, koruyup kollamakla yükümlü olduklarınızı, görüp gözetmekle yükümlü olduklarınızı, yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Yakıtı insanlar ve taşlar olan ateş. Aslında bu ayeti kerime çoğu zaman sadece ahirete müteallik anlaşılır. Fakat Allah Resulü'nün dilinde birçok zaman kıyamet, toplumsal bir çöküş, toplumsal bir yıkılış, ahlaki bir kokuşma manasında kullanılır. Onun için biz de bu ayeti dünyada anlamak istersek eğer, ne çıkıyor ortaya? Eğer korumazsanız, eğer kendinizi ve ehlinizi korumazsanız, yeryüzündeki mekanlar cehenneminiz haline gelir. İnsanlar da bu cehennemin yakıtı haline gelir. Yani evleriniz cehennemin dünyadaki şubesi olur. Oysa cennetin şubesi olması gerekiyordu değil. Cennetin dünyadaki şubesi olsun diye ev kurdunuz. Mutluluğun merkezi olsun diye kurdunuz. Ama öyle bir eve dönüştü ki kendinizi ve ehlinizi korumadığınız için evleriniz cehennemin dünyadaki şubelerine dönüştü. Ve cehennemi buradayken başlattınız.
Bir sonraki ayetin girişi daha ilginç. Ey nankörlük edenler! Oradaki kafiri, kafirlere hitabı aslında sadece akidevi manasıyla değil, ahlaki manasıyla da almak lazım. Çünkü insanın nefsini ve ehlini koruması öncelikle ahlaki bir ödev, ahlaki bir görev. Onun için de oradaki ey kafirler hitabını ey nankörler.
Emaneti yerine getirip
Eyvallah. Ey Allah'ın kendisine emanet ettiği insanı, çocuğu, eşi, işçiyi, memuru, çalıştırdığı kimseleri, elinin altındaki kimseleri, ey insanı bozuk para gibi harcayan, ey insanı israf eden ve bu şekilde de Allah'a nankörlük yapan, Allah'ın nimetine nankörlük yapanlar, bugün artık mazeret ileri sürmeyin. La ta'tezirul yevm. Bugün mazeret yok. Devamı neydi ayetin?
İnnemâ tüzzevne mâ kuntum ta'melûn.
Sizin şu anda gördüğünüz ceza yaptıklarınızın bir sonucu. Yapa geldiklerinizin bir sonucu. Bir ayet bu kadar mı şu ana hitap eder?
Hocam meallendirme açısından da çok farklı bir meal yaptınız. Yani ben şimdiye kadarki diğer meallere baktığım zaman cehennemdeki bu taşların oluştuğu, o taşların da cehennemin odunu gibi algılandığını gördüm ama sizin anlatımınız çok farklı bir anlatım oldu.
Efendim, oradaki ateş de buradan gidiyor. Oradaki cennet de buradayken ekiliyor. Tohumlar burada. Tohumlar elimize verilmiş. Onun için ed-dünya mezra'atul ahire. Dünya ahiretin tarlası. Yani biz burada ziraatçilik yapıyoruz. Neyi ekiyorsak, tuğbayı ekiyorsak tuğbayı biçeceğiz. Zakkumu ekiyorsak zakkum. Cennet ağacını ekiyorsak onu. Cehennem ağacını ekiyorsak onu. İşte bu noktada la ta'tezurul yevm. Bugün mazeret ileri sürmeyin. Dün yaptıklarınızın sonucunu alıyorsunuz bugün. Bugün kimse mazeret ileri sürmesin. Şu topluma bakın. Yani okulların içindeki şiddeti, ilkokul çocuklarının ortaya koyduğu bu dehşet durumu, milli eğitim adını verdiğimiz milli öğütüm sistemindeki bu korkunç krizi ve tıkanmayı birileri gösterip de mazeret ileri sürmesinler. İşte bu mazeretlerin başında falan dizi böyle yaptı. Feşmekan film böyle yaptı. Televizyon böyle yaptı. Yo yo, bu ucuz. Bunlar hep ucuz ve bunlar hep sonuç. Bunlar sebep değil. Asıl sebepler konuşulmuyor. Hatta asıl cinayet konuşulmuyor. Okullarda gerçekleşen birkaç cinayet kibrit çöpü gibi insanların gözünün önüne dayanıyor. Arkadaki büyük cinayet, soykırım kaçırılıyor. Orman yakılıyor arkada.